Merhaba, nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı iyidir. Ağzınızın tadı yerindedir, lezzetlidir. Biliyorsunuz en son yılbaşı pastası videomuz vardı. Ve orada artan keklerle ilgili bazı önerilerde bulunmuştum. Sonra dedim ki bu öneriler lafta kalmasın. Malum söz uçar. Bugün burada bu artan keklerle yapabileceğimiz iki tane tarif anlatacağım size. Bunlar çikolatalı lezzet küreleri ve yer fıstıklı lezzet daireleri. Biraz duraksayarak söylüyorum çünkü aslında bu tatlıların belli bir adı yoktu. Sağ olsun Duru yardımcı oldu bana. Hep söylüyorum mutfaktaki en büyük yardımcım diye. Ve bu tatlıların isim annesi oldu. Malzemelerimiz çok fazla değil. 2 su bardağı rondoda un haline getirdiğim kek kırıntılarımız var. Bir kase yine birebir ölçüde hazırladığım ganaj krema. 6 yemek kaşığı yer fıstığı ezmesi ve 1 tatlı kaşığı tereyağı. Öncelikle bu kek kırıntılarını kaba alıyorum. 2 kaşık ganaj ekleyeceğim. Baştan azar azar ekleyeyim kıvamını kaçırmamak için. Ganajın burada direkt tarifini vermedim. Nasıl olsa bir önceki videomuzda var diye. İzlemeyenler ya da unutanlar oradan bakabilir. Çatalla şöyle küçük küçük karıştırmaya başlıyorum. Şimdi 2 kaşık, tabii buna az geldiği için bir kaşık daha ekliyorum. Azar azar eklemekte fayda var çünkü çok gelirse sonra geri dönüşü zor. Eğer daha fazla bir köşede kek kırıntımız yoksa hem de daha iyi böyle homojen hale gelecek. Son bir kaşık daha ekleyeyim. 2 su bardağı kek kırıntısına 4 yemek kaşığı ganaj tam gelecek. Gayet güzel kıvamını aldı, toparlandı. Şimdi 15 dakika buzdolabında soğusun ki daha kolay şekil verebilelim. Buzdolabından aldım. Şimdi kalıplara yerleştireceğim. Öncelikle yer fıstıklı daireleri yapıyorum. Bunun için şöyle bir ceviz büyüklüğünde aldım.
Buraya da kalıbı hazırladım. İçine bu kek kağıtlarından da koydum. Hani kalıp olmadan sadece kağıt da kullanabilirim ama şekli çok düzgün olmayabilir. Kağıt kullanmadan direkt kalıba koyarsam da çıkarmakta zorlanabilirim. Ben kendim için en kolay yöntem olarak bunu buldum. Siz de nasıl tercih ederseniz hepsi uygun. Alıyorum bunu kalıbın dibine bastırıp kenarlarını biraz yükselteceğim. Tatlımızın tabanı hazır. Şimdi 6 yemek kaşığı yer fıstığı ezmesine bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyip bunları mikrodalgada bir 20 saniye kadar ısıtacağım. Araya dolgu malzemesi olarak koymak için. Yer fıstığı ezmesi yerine fındık ezmesi olabilir, fındık kreması olabilir. Ama kakaolu olanı değil de çünkü üzeri zaten çikolata olacağı için o biraz belki tadını ağırlaştırır. Sade fındık kremasını tavsiye edebilirim. Dolgu hazır. 20 saniye dedim ama bir 10 saniye daha tutmam gerekti sonra mikrodalgada. Sanırım biraz markaya göre de fark ediyor. Bizim için önemli olan şöyle akışkan bir kıvamda olması. Şimdi koyuyorum. Yer fıstığı tamam. Şimdi üzerinin ganajını koyacağım. Daha önceki videoda yılbaşı pastasında kremaya koyacağımız için ganajın kıvamı daha koyu olmuştu. Şimdi biz biraz daha akışkan kullanacağız onu. Yani daha az bekleteceğiz. Yer fıstıklı tatlılar buzdolabına gitti. İyice soğuyacaklar. Şimdi çikolatalı kürelere geldi sıra. Bunun için de küçük bir parça alıp elimde yuvarlıyorum. Şimdi hazırladığım topları ganajın batırarak çikolatayla kaplayacağım. Beklerken birazcık katılaşmış kıvamı. Daha akışkan olursa daha kolay ve daha pürüzsüz olur.
Kekin üzerine birazcık fındık serpiyorum. Pasta süsüyle de süsleyebilirsiniz. Ya da ben keki bugün sade yaptım ama keki hamurunu yoğururken içine de fındık ya da başka kuru yemiş parçaları da koyabiliriz. Sonuncusu da hazır. Ganaj da tam geldi bu arada. Üzerini dediğim gibi farklı farklı süsleyebiliriz. Şimdi diğer fıstıklı tatlımızın yanına buzdolabına koyuyorum. Birkaç saat sonra her ikisi de hazır olmuş olacak. 3 saatin sonunda tatlılarımız servise hazır hale geldi. Böylelikle artan keklerimizi de iyi bir şekilde değerlendirmiş olduk. Şunu da göstermek istiyorum bitmeden önce. Böyle kağıda koyduğumuz zaman kolaylıkla çıkarıp servis edebiliyoruz. Afiyet olsun.